on üç Ocak yılda bir gelen kampanya bugün son bulacak. Sakın kaçırmayın diyorum. Arkadaşlar, buradaki bu kampanya iki al bir geri iade son sürat devam ediyor. Bugün son gün. Ben buradan aldım. Sorunsuz bir şekilde geri iadesi yapıldı. Ama bazı şubelerde sistemsel hatalardan kaynaklı geri iadelerde problem yaşanıyor. Çalışanlarla bir görüşün. Brownie'ler dokuzlu yirmi bir liraya düşüyor. dört buçuk lira civarında. İşte yirmi yedi buçuk lira. Akla zarar fiyatlar arkadaşlar. Bugün de bugünün ürünü arkadaşlar, Mis'in yarım yağlı sütü yirmi üç buçuk lira. yirmi beş liralık alışveriş yaptınız mı işte tam yerindesiniz. elli beş yıkama verneler yetmiş liraya düşüyor. iki nokta kırk yedi omolar yüz kırk dokuz liraya düşüyor. kırk iki yıkama yumoşlar yetmiş beş lira. altmış yıkama peroslar yetmiş dokuz lira. İşte günün bombası mama. Ne oluyor, altı buçuk lira bile değil ya. Tam mamayı yapma zamanı, yağma. Misin tuzlu tereyağı yüz otuz üç lira yarım kilosu, çok iyi bir fiyat. İşte size bir illaki yiyeceğiniz bir çiğ köfte on yedi lira. Güzel fiyatlardan biri iki nokta altı Feyriler yüz altmış dokuz lira. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?